Kocakarı ile Ömer. Yok ya, Abbas'ı bilmeyen kimdi? O sahabiyi dinleyin şimdi. Bir karanlık geceydi pek de ayaz. İbni Hattab'ı görmek üzere biraz çıktım evden ki yollar ıpıssız. Yolcu bir benmişim meğer yalnız. Aradan geçmemişti çok da zaman. Az ileriden yavaşça oldu iyan. Zulmetin sinesinde ukde gibi, ansızın bir müheykel arabi, bembeyaz bir rida içinde garip, geliyor muttasıl mehip mehip. Ben sokuldum, o geldi, yaklaştık. Durmadan karşıdan selamlaştık. Düşünürken selam alan sesini, o heyula uzandı, tuttu beni. Bir de baktım Ömer değil miymiş? Ya Ömer, böyle geç zaman bu ne iş? Şu mahallatı devre çıkmıştım. Gel beraber benimle üç beş adım. Ne sada var, ne bir yürür bidar. Uhrevi bir sükun içinde civar. Ömer olmuş gezer siyaneti hak. Şu yatan beldenin huzuruna bak. O semalar kadar yücelmiş alın, çakarak sinesinden afakın, bir zaman sönmeyen nigahıyla, necmi sahirde sanki bir hale, duruyor her evin önünde Ömer, dinliyor bir haber içeridekiler. Geçmedik en harap bir yapıyı, yokladık sağlı sollu her kapıyı, geldik artık Medine haricine, bir çadır gördü, durdu kaldı yine. Ocak başında oturmuş bir ihtiyarca kadın, açız, açız diye feryat eden çocuklarının karıştırıp duruyorken pişen nevalesini, çıkardı yuttuğu yaşlarla çırpınan sesini. Durundu yavrularım, işte şimdicek pişecek. Fakat ne hal ise bir türlü pişmiyordu yemek. Çocukların yeniden başlamıştı naleleri. Selamı verdi Ömer, daldı akıbet içeri. Selamı aldı kadın pek beşuş bir yüzle. Bu yavrular niçin ey teyze ağlıyor söyle. Bugün ikinci gün aç kaldılar. O halde neden biraz yemek koymuyorsun? Yemek mi? Çömleği sen tirit mi zannediyorsun? İçinde sade su var. Çakıl taşıyla beraber bütün zaman kaynar.
Ne çare, belki susarlar dedim, ayıplamayın. Peki senin kocan, oğlun, ya kardeşin, ya dayın? Tek erkeğin de mi yok? Hepsi öldü, kimsem yok. Senin midir bu küçükler? Torunlarım ne de çok. Adam emire gidip söylemez mi halini? Ah, emire öyle mi? Kahretsin ankarib Allah. Yakında rayet-i ikbali sernigûn olsun. Ömer belasını dünyada isterim bulsun. Ne yaptı teyze Ömer böyle inkisar edecek? Ya ben yetim avuturken emir uyur mu gerek? Raiyetiz, ona bizler vediyatullahız. Gelip de bir aramak yok mu? Haklısın yalnız, zavallının işi pek çok, zaman bulup gelemez. Gidip de söylememişsen ne haldesin bilemez. Niçin hilafeti vaktiyle eylemişti kabul? Sonunda böyle çürük özrü kim sayar makbul? Zavallının işi çokmuş. Nedir, muharebe mi? İşitme sen de civarında inleyen elemi. Medine halkını üryan bırak, Mısır'da dolaş. Gaza, gaza diye git soy cihanı, gel paylaş. Çocukların bu sefer yükselince feryadı, kadın tehevvürü artık cünuna vardırdı. Şu levhalar ki çıkar ta bulutların içine, Ömer sevai ki telin olur iner tepene. Yetimin ahını yağmur duası zannetme, o sayha radı kazadır ki gönderir ademe. Açız, açız bize bir lokma olsun ekmek ver. Susundu yavrularım, işte oldu şimdi pişer. Gidip de söyleyeyim ha, dilencilik yapamam. Ömer de kim, benim ondan kerim adamdı babam. Ölür de yüz suyu dökmem sizin halifenize. Ömer vuruldu bu son sözle. Haklısın teyze, avut çocukları, ben şimdicek gider gelirim. Halife önde, bitik, suçlu, münfail, nadim, ben arkasında perişan, çadırdan ayrıldık. Sabaha karşı biraz başlamıştı aydınlık. Köyün köpekleri ejder misali saldırıyor. Bırakmıyor bizi yoldan, fakat kim aldırıyor?
Medine'nin dalarak münhani sokaklarına, dönüp dönüp hele geldik zahire ambarına. Halife girdi açıp, ben de girdim emriyle. Arandı her yeri bir mum yakıp alelacele. Şu tek çuval unu gördün ya, haydi yükle bana. Bu testi yağ doldur, el verir o yük de sana. Çuval halifede, yağ bende, çıktık ambardan, kilitleyip geri döndük deminki yollardan. Mesafe baktım uzun, yük yaman, Ömer yaralı. Dedim ki ben götüreydim, verir misin çuvalı? Hayır, yorulsa değil, ölse yardım etme sakın. Vebali kendine aittir İbni Hattab'ın. Kadın ne söyledi Abbas, işitmedin mi demin? Yarın huzuru ilahide kimseler Ömer'in şeriki haybeti olmaz, bugünlük olsa bile. Evet, hilafeti yüklenmeyeydi vaktiyle. Kenar-ı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir de adli ilahi sorar Ömer'den onu. Bir ihtiyar karı bir kes kalır, Ömer mesul. Yetimi girye-i hüsran alır, Ömer mesul. Bir aşiyanı sefalet bakılmayıp göçse, Ömer kalır yine altında, hiç değil kimse. Zemine gadr ile bir damla kan dökünce biri, o damla bir koca girdap olur, boğar Ömer'i. Ömer duyulmada her kalbin inkisarından, Ömer kovulmada her matemin civarından. Ömer halifeyken başka kim çıkar mesul? Ömer ne yapsın ilahi, beşer, zalûmu cehul. Ömer'den isteniyor beklenen Muhammed'den. Ömer, Ömer, nasıl aldın bu barı sırtına sen? Sen almasan acaba kim gelip de senden iyi idare eyleyecek düştüğün bu marekeyi? Evet, adaleti mutlak hayal edersen eğer, Ömer değil ya ne olsan bırak ki hepsi heder. Beşer adaleti mutlak tahayyül eylerse, görür ümidini mahkum her zaman yese. Sen ey Ömer ne meleksin ne bir emiri zalim. Fakat elinde ne var? Fıtraten beşer mazlum.
Görür bürucu semanın bütün sitareleri, zelam içinde, yük altında inleyen Ömer'i. Huzuru Hakk'a çıkarken bu unlu cephenle, değil zemini, getir şahit asumanı bile. Uzak mı yol? Daha çok var mı? Ancak üç beş adım. Mecali kalmamış artık zavallının, baktım olanca azmini cebreyleyip nefes nefese yavaş yavaş yürüyor. Geldi bin bela ne ise. Sokuldu haymeye, indirdi arkasından unu. Bırak da testiyi, yerleştirin kenara şunu. Hemen çakılları çömlekten indirip attı. Uzandı testiye, yağ koydu, sonra un kattı. Oturmak istedi, lakin belaya bak ki ocak hemen sönüp gidecek. Teyze yok mu hiç yakacak? Kadın getirdi beş on parça yaş diken Ömer'e. Ömer de yakmak için büsbütün serildi yere. Ocak tüter, Ömer üfler zefiri hariyle. Zemini lihye-i beyzayı tarımariyle, sücud tavrı hüşuğunda muttasıl süpürür. İçinde ruhu yanar, cephesinde ter köpürür. Döner muhit-i nigahında tude tude duman, bulut geçer gibi necmin hıyat-ı nurundan. Ocak tutuştu, yemek pişti. Var mı teyze kabın, getir de indirelim. Var büyükçe bir kap, alın. Yemek sıcaktı fakat kim durup da bekleyecek? Ömer çocuklara bir bir yedirdi üfleyerek. Kesildi haymede matem, uyandı ruhu sürur. Çocuklar oynaşıyorlar, kadın ferihu fahur. Ömer bu alemi gördükçe gaş içindeydi. Dedim, sabah oluyor, kalkalım. Evet, haydi. Yarın emarete gel teyze, öğleyin beni bul, emire söyleriz. Elbette hayrolur me'mul. Yüzü gülmüştü teyzenin, baktık. Biz de çıktık veda edip artık. Hiç görünmeksizin gelip geçene, doğru indik halifenin evine. Şimdi neredeyse gün doğar, kalıver diye koyvermiyordu çünkü Ömer. Etti az sonra subhi velveledar, uyuyan şehri kamilen bidar.
Öğle geçmişti, çıktı geldi kadın. Galiba teyze uykusuz kaldın. İşte bağlanmak üzeredir nafakan. Alacaksın her ay gelip buradan. Şimdi affeyledin değil mi beni? Böyle göster fakat adaletini.